Evet, Onurcan Yılmaz, hoş geldin. Hoş bulduk. Ee, sen e, sosyal psikologsun, doçensin. Aynen Sinan Alper de öyle. Beraber ikiniz e, iki yazı kaleme aldınız. Önce dediniz ki, oyun teorisine göre Ekrem İmamoğlu adaylığını açıklamalı dediniz. Ondan sonra da e, Ahmet Özer olayı olunca da tekrar bir yeni yazıyla aynı şeyi tekrar vurguladınız. Şimdi Oyun teorisi deyince insanlar bilmezler. Ben de yıllar önce öğrenmiştim ama hala tam bildiğimi de sanmıyorum. E, nedir oyun teorisi ve tabii ondan sonra niye o teoriden hareketle İmamoğlu adaylarını bir an önce açıklamalı diyorsunuz? E, oyun teorisi aslında biyolojiden ekonomiye siyasete birçok alanda kullanılan bir e, meta teorik bir yaklaşım yani e, farklı aktörler olduğunda bunların stratejileri aslında birbirine göre belirlenir bunun da en güzel örneği politikadır aslında seçim rekabetidir seçim rekabetinde e, taraflar karşılıklı stratejiler yaparlar ve bu stratejileri belirlerken de e, karşısındakinin ne yapacağını önceden planlamakla mükelleftirler biz siyaset psikolojisi alanında e, düş, yani çalışan insanlar olarak bu mesele biraz daha farklı bir açıdan bakıyoruz. Çünkü bu analizler aslında o aktörlerin kendi psikolojik durumlarını bağımsız tutarak yapılamaz. Şimdi buraya baktığımızda biz Erdoğan'ın daha önceden yaptığı bu tür stratejilere baktığımızda Esenyurt olayı olmadan önce biz bu yazıyı yazdık bunların olabileceğini öngörerek. Çünkü bunun temel sebebi aslında... Bütün siyasetçiler yani zaman zaman iktidarda kalabilmek için öncelikle muhalefeti analiz ederler ve muhalefeti ben nasıl bölebilirim diye düşünürler. Mesela 2023 seçimlerine bakalım. Altılı masa birbirleriyle ahlaki açıdan farklı olan ama aynı masada oturan insanları işte LGBT'li bunlar mesela deyip ayrıştırma hamlesi yapmıştı ve bu başarı da olmuştu. Çünkü bir anda o ortaklık bozulmuştu. Sonra Kandil olayı oldu. Şimdi bugün görüyoruz ki aslında buradaki amaç hem CHP'yi Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun temsil ettiği iki temel yapı üzerinden ayrıştırmak ve ileride Büyükşehir Belediyesi'ne gelebilecek hamleler ya da İmamoğlu'na doğrudan gelebilecek hamleleri de normalleştirmeye çalışmak. Bunu aslında e, muhtemelen herkes görüyor bunun buraya doğru gittiğini. Fakat sadece bunu, bununla nasıl baş edebileceğine dair olan yanıtlar farklılaşıyor herkes tarafından. Bizim buna dair çok net bir yanıtımız var aslında. E, İmamoğlu'nun aday olması aslında İmamoğlu tarafından yapılması gerekmiyor. Yani böyle olmamalı hatta. Yani buradaki aslında mesele net bir şekilde CHP'nin bu iç tartışmalara izin vermemesi gerektiği meselesi. Çünkü buna izin verdiği sürece iktidar daha da iler ilerleyecek ve buradan kaşımaya devam Bugünkü edecek. Bugünkü Selvi'nin yazısını görmüşsündür. Yine dörde bölmüş. Dörde bölüyor, ikiye çarpıyor vesaire ve ortada sürekli bir kaos ortamı yaratıyorlar. Ya da en son olayda olduğu gibi bazı belediye başkanları çıkıp benden partiyle yan yana durmam diyor ama genel başkanı daha yeni şeyde Mardin'de Ahmet Türk'le aynı otobüsün tepesine çıkmış. Yani böyle bir CHP'nin bölmeye parçalama girişimleri var ve bunun önüne geçmek için CHP'nin bir hamle yapması gerektiğini söylüyor. İşte biz tek hamlenin bu olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bunun dışında hiçbir alternatif strateji işte oyun kuramsal bakış açısıyla hani yazıda da çok net bir şekilde böyle evet. bütün olasılıkları sıralayıp neden o hamlenin mecburi bir hamle olduğunu aslında e, anlatmaya çalışıyoruz. sen oraya gidelim. Şimdi ilk yazınızda diyorsunuz ki birinci strateji yargı kararına kadar durumu ertelemek. Sanki CHP böyle bir şey yapacak gibi bir hava var. Bu neden yanlış? çünkü iktidar zaten eee İmamoğlu'na bir yasak kararı vermek istemiyor. Neden? Gene oyun kuramsal bir bakış açısıyla bunu şöyle analiz edebiliriz. İktidarın şu an sıcak para ihtiyacı var. Şu an ekonomik bir krizle baş başayız. Öncelikle yani oyun kuramının sadece muhalefet açısından değil, bir de iktidar açısından düşünelim. Biz iktidarız mesela. İktidarda kalmak istiyoruz. Yani aktörlerin temel hedefi budur. Ne yapabiliriz? Ee, ekonomik krizdeyiz. Bunu konuşturmamamız lazım. Bunu konuşturmamak için ne yapmamız lazım? Başka gündemler yaratmamız lazım. Yani masaya bir ölü kedi atmamız lazım ve bir süre onun konuşulması lazım. Sonra o bitecek. Başka konu konuşulması lazım. Ama asıl ekonomik meselelerin konuşulmayacağı bir ortam yaratmalıyız dolayısıyla. E ne yapmalıyız? İmam ona yasak vermemeliyiz. Neden? Çünkü biz Erdoğan'ın kendi siyasi tarihinden biliyoruz ki e, bir şiir okudu diye 4 ay hapis yattı ve 22 yıl iktidara geldi. 22 yıldır iktidarda. 2 yıl sonra iktidara geldi. 3 e, yıl sonra e, 99 hapse girdi. 2001'de parti kurdu. 2002'de iktidar oldu. E şimdi dolayısıyla İmamoğlu'na bir ceza gelmesinin onlar da farkındalar. İmamoğlu'nu daha da yücelteceğinin. Dolayısıyla böyle bir yasak kararı gelmeyecektir. Ama ne olacaktır? Bu öyle bir sürünceme de bırakılacaktır ki e, CHP'yi bunlarla e, bu tartışmalarla e, meşgul edip ve mesele gerçek olayların konuşulmasını engelleyecekler. Yani ikinci strateji Mahkumiyet kararı çıkarsa İmamoğlu'nun aday olacağını açıklamak ya da ima etmek bunun da aynı olduğunu söylüyorsun. Neden aynı? E çünkü e, siz iktidar olsanız gene bu strateji uygularsınız, e, bekletirsiniz yani hani seçimin 2028 yılında olacağını düşünürsek yani önümüzde az buz bir zaman yok ve Erdoğan'ın yaptığı hamlelerden de bir erken seçim düşünmediğini anlıyoruz. Çünkü işte o Öcalan hamlesi vesaire yani e, erken bir seçim, bir referandum bile şu an Türkiye'nin kaldırabileceği bir şey değil ekonomik olarak. Böyle olduğu için mecliste bir anayasa değişikliğiyle, işte DEM Partisi'nin mesela desteği alınarak yapılabilecek bir değişiklikle Erdoğan'ın tekrar e, aday olması aslında e, muhtemelen en rasyonel strateji olarak ortaya çıkıyor ve o uygulanmaya çalışılıyor şu an. Dolayısıyla o tür durumda da yani o kararı beklediğiniz durumda da gene aradan 2-3 yıl geçecek ve CHP zaten o süreçte yıpranacak. Şimdi bir başka seçerek Özgür Özel'in aday olarak ilan edilmesi diyorsun. Bu çok telaffuz edilmiyor ve kendisi de ben değilim diyor ama yine de bir seçerek olarak. E, bu da... ya Kılıçdaroğlu travmasından sonra bunun zaten başarısız olacağı çok bariz yani. Hani Kılıçdaroğlu'na çok fazla muhalefet vardı ve ona rağmen aday oldu. Şimdi Özgür Özel de ilk başta olmayacağım deyip deyip sonra o hani tırnak içinde iktidarın cazibesine kapılıp tekrar ben kendi adaylığını yapmaya çalışırsa e, bu tabii ki muhalefeti gene bölecek bir hadise olacak. Dolayısıyla o da bir çözüm değil. Peki Mansur Yavaş'ın aday ilan edilmesi niye yanlış? E, e, Mansur Yavaş e, ya yani çok farklı sebepleri var tabii ki. Mansur Yavaş'ı şu an aday gösterseler e, yapılacakları tek şey İmamoğlu'nu siyasetten silmek. E, İmamoğlu'na doğrudan bir yasak getirecek. Yani unutmayalım ki mesela Erdoğan 99'da e, hapse girdiğinde çıktığında bir kahraman olmadı. Evet kahraman gibi karşılandı ama Erbakan onu siyasetin arkasında tuttu yani hani onu ön plana çıkarmadı. Siyaset böyle olduğu için o İmamoğlu'nu silmek için bir aslında bahane olacaktır yani. O durumda bir toplumsal muhalefet olmayacak, siyasi yasak gelecek, konuşamayacak o durumda Mansur Yavaş Erdoğan'ın karşısında istediği adaylardan bir tanesi. Çünkü biz gene siyaset psikolojisinde bu tür analizler yaparken SWOT analizi vardır mesela. Yani bir adayın aday olduğunda güçlü yanları, zayıf yanları, işte fırsatlar, tehditler analiz edilir. Biz şuna bakarız. Mesela aktör sinirlendiğinde nasıl davranıyor? Onun o kırmızı damarlarına baktığında titriyor mu mesela? Şimdi Erdoğan'ın başarısının sırrı bu. Erdoğan bir profesyonel siyasetçi. İşte onun karşısında aynı profesyonellikle davranabilen yani sinirlendiğinde bile kendine hakim olup böyle farklı kitleri hitap imam İmamoğlu var. Mansur Yavaş bu türden bir figür değil. Yani dolayısıyla Erdoğan o yüzden karşısında Mansur Yavaş'ı tercih eder. Çünkü onunla baş edebileceğine inanıyor. Çünkü Mansur Yavaş yani kamu görevinden gelen hani o şekilde kendini yetiştirmiş. Ama o profesyonel siyaset dediğimiz alana çok hakim olmayan, hani sinirlendiğinde mesela sezgisel davranabilen bir figür olduğu için. dolayısıyla bu zaten iktidarın istediği stratejilerden bir tanesi. Oraya doğru yönlendirmeye çalışıyor zaten. Şimdi en son strateji sizin savunduğunuz hemen aday olarak ilan edilmesi İmamoğlu'nun diyorsunuz. Ve burada çok ilginç bir şey var, tespit var. Karşı tarafa birden fazla seçenek veriyorsunuz İmamoğlu aday olursa, adaylığını açıklanırsa. Ama bu seçeneklerin hepsi karşı tarafa kaybettiriyor. Yani bu çok ilginç ve seçenekleri sıralıyorsunuz. Bunları da yine sırayla gidelim mi? Evet. Mesela Birinci seçenek İmamoğlu'nun beraat etmesi. Ne oluyor, nasıl kazanıyor? E, arkasına en istenilen şey bu zaten. O durumda e, işte İmamoğlu'yla uğraştılar, baş edemediler. E, arkasına o gücü alıp e, propagandaya başlıyor. E, zaten bu durum e, aslında mecburen e, beraat kararı vermek zorunda kalacaklardır zaten böyle bir hamle sonrasında. Çünkü düşünsenize siz yani müthiş bir sıcak para ihtiyacınız var. Dışarıdan para bekliyorsunuz. Ve gidip muhalefetin Cumhurbaşkanı adına yasak getiriyorsunuz bir ahmak davasıyla. Yani bu hani olabilecek bir şey değil. Ama yani. Türkiye'de olmaz dediğimiz çok şey oldu biliyorsun. Ama geçmişte şimdiki ekonomik koşullar yoktu. Onu da unutmamak gerekiyor. Yani şu an gerçekten bir 2001 krizinden de daha sert bir krizle karşı karşıyayız. Ee, ve bu krizin aşılması e, dışarıdan bir para gelmeden mümkün değil ki enflasyon değerlerine de baktığımızda düşmüyor zaten enflasyon ve şunu da görüyoruz ki aslında o yüksek faiz politikası daha çok uzun sürecek. Böyle hemen bitmeyecek. Düş faiz düşürülmeye başlansa bile e, bu küçük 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 düşürülecek. Çünkü neden? Çünkü enflasyon düşmüyor. Çünkü bir kere o nas politikasıyla bozulan e, bağlantıları, işte Merkez Bankası yardımcısı Cevdet Bey'in de söylediği gibi e, onlar tekrar yeniden kurulmaya çalışılıyor. Şimdi böyle bir ortamda bunu iktidar yaparsa, yani bu çok yanlış bir strateji olur. Bu kaybet kaybet stratejisi olur. Yani kendisine de kaybettirir. Çünkü geçmişten biliyoruz ki böyle olduğunda iktidarlar, yani yüksek faiz politikasıyla bir süre olan iktidarlar, bir sonraki seçimi kaybediyorlar zaten. Bu bütün dünyada böyle. E, bunun olmaması için zaten Erdoğan şu an stratejilerini e, geliştiriyor ve şu ana kadar başarılı olmuş gözüküyor. Şimdi bir diğeri bir ilk seçenek mahkumiyet kararının bozulmasıydı. İkinci seçenek mahkum edilmesi. Burada nasıl iktidar kaybediyor? burada İmamoğlu tabii ki adayken böyle bir mağdur durumuna düştüğünde Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak ilan edileceği için yani bizim tabii ki o talebimizde şöyle bir şey var. Baştan belki onu söylemek gerekiyor. Yani İmamoğlu'nu aday göstermek demek Özgür Özel'in Mansur Yavaş'ı İmamoğlu'nu getirip konuşmasından başlaması gerekiyor. Yani burada bir pazarlık olması gerekiyor. Oyun kuramı budur aslında. Siyaset pazarlıktır. Siyasette böyle devlet haklı şu bu falan bunlar değildir. Koalisyonlar vardır ve insanlar iktidarda kalmaya çalışır ve bunun için her şeyi yapar. Bütün dünyada böyledir bu. Dolayısıyla Mansur Yavaş'ı dışarıda bırakmak değil aslında bizim söylediğimiz teklif. Ee, İmamoğlu'nun adaylığı olacak ve Mansur Yavaş da iç işlerinden, güvenlikten yani kendisinin en yetkin hissedildiği alanda sorumlu bir Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak ilan edilecek. Ve İmamoğlu'na yasak geldiği durumda da bizim adayımızın Mansur Yavaş olduğu ona söylenecek ve dolayısıyla Mansur Yavaş zaten aday olduğunda İmamoğlu'nun da mağdur şeyiyle e, iktidarın tekrar bir seçim kazanması mümkün değil o şartlarda. Eee mesela Mansur Yavaş'ı nasıl ikna edebiliriz e, sorusu var. E, mesela parlamenter sisteme geçildiğinde e, Cumhurbaşkanlığı verilebilir. Ya yani Orada daha pasif ve daha böyle işte onun karakterine de uygun bir e, yapısı itibariyle. Gene Cumhurbaşkanı'nın yardımcılığı teklif edebilir ve İmamoğlu'na bir şekilde yasak gelirse sonuçta karşımızdakilerin de hep rasyonel davranacağını varsayamayız. Gerçekten de yasak getirebilirler. O durumda da bizim adayımızın sen olacağı söylenebilir. Yani bu tür kazan kazan stratejilerinde e, insanlar ikna olurlar. Önemli olan bunu masaya getirip açıkça konuşabilmek. Peki bir diğer seçenek seçim dönemine kadar kararın kesinleşmemesi son ana bırakacak. Mas şey Ekrem İmamoğlu aday propaganda yapıyor vesaire ve seçime bir hafta kala <laughs> yasaklanıyor. Bu ülke açısından en kötü senaryo. Ama bu senaryoda da muhtemelen e, iktidar kaybedecek. Çünkü e, şöyle bir durum var. E, mesela diyelim ki İmamoğlu aday oldu ve son anda adaylığı iptal oldu ve seçime giremedi. Tabii ki o durumda belli bir zamandan sonra adayı değiştiremiyorsunuz. Ama o durumda da diyelim ki birinci turla ikinci tur arasında geldi bu karar. Hani o en olabilecek radikal hamle. O durumda bile e, seçmenler gidip Erdoğan'ı tek başına oyluyor. Erdoğan'ı istiyor musun istemiyor musun gibi. Ve orada %50'yi geçmesi gerekiyor Erdoğan'ın. Ve öyle bir durumda yani İmamoğlu'na yani karşıyı hani ne bileyim Putin muhalefete neler yapıyor. Şimdi öyle bir durumda Erdoğan'ın Muhalefetin adayını yasak getirmesi hem de böyle komik bir davadan da dolayı yasak getirmesi halk nezdinde yüzde elliye ulaşmasını imkansızlaştıracak bir durum. Ve ne olacaktır? Seçim yenilenecektir ve orada da Mansur Yavaş yeniden aday olacağında yüzde altmışla seçilecektir muhtemelen. Dolayısıyla bütün bu stratejiler aslında istihdara kaybediliyor. Seçim dönemi sonrasında kararın kesinleşmesi bu ne oluyor? Şimdi İmamoğlu kazanıyor. Evet. Ve mahkum oluyor. Nasıl ee, oluyor? Yani Cumhurbaşkanlığı şeyini almadan, Hı. yani Cumhur resmi olarak almadan olursa seçimler yenilenir gene. Aynı senaryo tekrarlanır. Mansur evet. Yavaş aday olur yani. Öyle bir durum. Bu yazıyı siz kaleme aldığınızda Ahmet Özer olayı yoktu. Ahmet Özer olayı patlak verdiğinde yeni bir yazı kaleme aldınız. O da çok önemli. Muhalefetin stratejik çıkış yolu diye ee, yine İmamoğlu'nun adaylığının bir an önce açıklanması gerektiğini söylüyorsunuz ve buna bir takım başlıklarla gerekçelendiriyorsunuz. CHP'de bir vizyon eksikliği var diyorsunuz. İki, iktidar ayrıştırma CHP'yi parçalamaya çalışıyor diyorsunuz. Üç, halkın enerjisini kanalize edecek bir lider gerekliliği diyorsunuz. Ve Erdoğan'ın ilk hamle üstünlüğünü kırmak şu hamle meselesini biraz açar mısın? Yani aslında en baştan da söylemeye çalıştığımız şey yani Erdoğan e, bugüne kadarki başarısını ilk hamleleri hamlelerine borçlu. Çünkü yani bir sebebi tabii ki çok fazla bilgi var. Bizim söylediğimiz çoğu şey spekülasyon kalıyor. Çünkü gerçekten hani ne döndüğüne dair fikir yürütüyoruz ama o gerçekten o bilgilere yer yer sahip olabiliyor ve ona göre bir strateji geliştirebiliyor ve dolayısıyla karşı tarafı nelerin ayrıştıracağını baştan belirleyip bunları anketlerle de sürekli ölçüp etki tepki mekanizmasına bakıp hamleler yapıyor ve bu hamleler tutmadığında da hemen geri adım atabiliyor. O yüzden biz bazen böyle şaşırıyoruz, ne oluyor ya falan gibi böyle işte 750 liralık işte o vergi olayı mesela nedir? Bütün dünya liderlerin yaptığı bir şeydir bu. Ekonomik krize girildiğinde terör olayları başlamaya başlar. Çünkü soruna vakıflık modeli diye bir şey vardır. Bu şudur. Liderler bir soruna vakıf algılanırsa, yetkin algılanırsa onun oyları artar. Dolayısıyla eğer ekonomik kriz varsa yani siz yetkin olamıyorsanız bu çok aşikarsa sizin yetkin olduğunuz başka bir konu getirmeniz gerekir gündeme. İşte terör. Terör dediğimiz olay aslında muhafazakar partilerin, otoriter liderlerin kalıp yargısı olarak yetkin algılandıkları meselelerdir. Dolayısıyla burada bir ilk hamleyle konuyu değiştiriyoruz aslında biz yani gündemimizi değiştiriyoruz. Biz mesela ekonomik konuşmuyoruz ne zamandır. Ekonomi dışında bir sürü şey konuşuyoruz. Ama ekonomi konuşmamamızın bir sebebi evet Erdoğan'ın hamleleri ama bir diğer sebebi de CHP'nin yani buna vizyon eksikliği diyebiliriz ya da kadro eksikliği diyebiliriz. Ekonomik bir lider çıkaramamış olması hala. Yani Türkiye'nin en önemli sorunu, bütün anketlerde çıkan sorun ekonomi olmasına rağmen beğenelim beğenmeyelim. Kemal Derviş, Mehmet Şimşek, Ali Babacan böyle isimler değil mi? CHP'nin ekonomi sorumlusu kim? Ya da CHP'nin ekonomi sorumlusu halk tarafından ne kadar biliniyor? CHP Mehmet Şimşek ek olarak e, halkın yanında olacak. Ne tür politikalar uygulayacak? Bu enflasyondan ne tür hamleler çıkacak? Buna da hiçbir şey söylemiyorlar buna dair. Yani bir gazetecisiniz siz mesela. Ekonomik bir olay olduğunda Mehmet Şimşek'in karşısında sorabileceğiniz bir CHP'li var mı? Yok. Dolayısıyla bir figür oluşturulması gerekiyor. O figür etrafında bir politika oluşturulması gerekiyor. O İmamoğlu'nun yanında böyle birisi olması gerekiyor. Ee, evet yani İmamoğlu bir lider olarak ortaya çıktığında nasıl Mansur Yavaş bir cumhurbaşkanı yardımcılığı işte güvenlikten sorumlu, adaletten sorumlu bir cumhurbaşkanı yardımcısı olacaksa aynı şekilde hem ulusal hem uluslararası camiada saygı görecek bir figür. Bu illa CHP'nin içinden olmak zorunda değil. Zaten liyakat gereği bunun belki de dışarıdan birilerinin bulunması gerekiyor. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı, Ekonomi Bakanlığı gibi bakanlıkların partidaşlıktan uzak olması gerekiyor. Mesela CHP'ler bunu kabul ediyor ama bunun nasıl olacağına dair bir şey önermiyorlar. Yani bu gayet dışarıdan alınarak yapılabilecek bir şey. Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Ne görüyorsun? Ee galiba CHP uzun bir süre açıklamayacak gibi gözüküyor öyle değil mi ee, muhtemelen öyle ee, ve o olduğu durumda da bu olan olaylar daha da radikalleşerek ilerleyecek. İşte Suriye'ye mesela bir operasyon düzenlenecek ve biz gene ekonomi konuşmuyor olacağız. Ve ekonomi konuşamamızın sebebi CHP'nin iç karışıklıklarla uğraşması, aday tartışmalarıyla uğraşması. Önce bunu bitirmesi gerekiyor ki CHP'nin bir ekonomi vizyonunu halka anlatabilmesi gerekiyor. İktidarda kendi stratejisi gereği bu vizyonu anlatmaması adına gündemi değiştirecek, başka şeylerle uğraşacak. Kırmızı noktalara basacak. Ve buna karşı gelebilecek tek bir strateji görüyoruz biz. İşte bu strateji. Ve bunu yaparken de mesela Özgür Özel elini açık etti. İşte biz baharda bunları konuşacağız, bir politika önereceğiz, ondan sonra halkımızın karşısına çıkacağız. İşte o zamana kadar bunu yapmanıza izin vermeyecekler. E, dolayısıyla elinizi açık etmemeniz gerekiyordu bunu ne zaman yapacağınıza dair. Bunu hemen bugün yapmanız gerekiyordu. E, yani hani bunu bunun için beklememelisiniz. Evet Onur Hocam çok teşekkürler. Evet Sinan, Sinan'ın soyadını Alperle Alper beraber iki yazı kalemi aldınız, iki sosyal psikolog olarak İmamoğlu'nun adaylığının bir an önce açıklanması gerektiğini savunuyorsunuz ve bunları da bayağı argümanlarınız çok kuvvetli. Çok teşekkürler yayına katıldığınız teşekkür için.